Bugün 12 Nisan Pazartesi. Arılığımızdaki yer Avşa Adası. Arı uçuşları böyle işte. Dün bu bir nolu kovana dün üçüncü katı attım. Niye üçüncü katı attım? Mecburen üst tarafa dalak yapıyor. Ondan sonra ben de korkuyorum. Ondan sonra oğula gider. İki nolu zaten iki katta. Üç nolu iki katta. Dört nolu iki katta. Bu da yaklaştı. Bunlar da eli kulağında. 8 nolu iki katta. Bu 9 numara hiç gelişmiyor. Bilmiyorum artık daha. 14 numara iki katta. 13 numarayı bugün attım. Biraz önce attım. 12 numara da eli kulağında. 11 numara da fena değil. 10 numarayı zaten dün atmıştım. Buradan 15 numara eli kulağında. 16 numara zaten iş yoktur. 17'de pek iş yoktur. 18 numarada fena değil. 19'da fena değil. 20 fena değil. 21 zaten iki kat, ikinci katta. 22 numaralı kovan da zaten ikinci katta. 23 numaralıya az önce üçüncü katı attım. Ne yapayım? Mecburu yukarıya dalak yapıyor. Oğula gider. Mecburu. Havalar da müsait değil. Geceleri çok soğuk ama mecburum yani. Ne yapayım? Bölme yaparım. Tamam, bölme yaparım ama anayı bulamam ki bölme yapayım. Yoksa anayı bulabilsem şimdi bölme yaparım. Hem de kovanı şey yapmış olurum. Anayı bulamam ki iki katlı kovanda. <laughs> Tek katlı da zor buluyorum, o da kalmış ki.